Herkese merhabalar. Altı Üstü Geziyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün video başlığından da gördüğünüz üzere Binkılıç'a kampa gidiyorum. Ama şu an neredeyim? Arkamda güzel bir kemer görüyorsunuz, tarihi. Kemerburgaz'dayım. Buradan Saray istikametine doğru giderken Binkılıç'a gideceğim. Birazcık alışveriş yapmam gerekiyor. Kasaptan vesaire. Onları tamamladıktan sonra kamp yerime gideceğim. Daha önce gittiğimde güzel bir nokta bulmuştum. Eğer müsaitse orada kamp yapacağım. Yolda görüşürüz. Evet, sonunda geldim. Arkamda çok güzel bir göl var. Göl manzarası. Birkaç kişi var ama sorun değil. Hava da güzel. Şansıma. Güneşli. Gerçi gün içerisinde bulutlanacak. Hava durumuna bakmıştım. Onun haberini almıştım ama olsun, yine de çok güzel bir hava var. Benim için gayet güzel, keyifli bir kamp geçecek diye düşünüyorum. Binek arabalar yolun belli bir kısmına kadar gelebiliyor. Zaten şu anda da var yani, bir tane minibüs var, karavan sanırım. Bir tane işte binek araba var. Gerçi o birazcık daha e, yolun bu tarafına kalmış. Yürüyerek gitmiş arkadaş ama gayet keyifli gözüküyor. Kimse yok. Böyle bir tepeye geldim. Tepeden de göl manzarası arkamda. Çok güzel bir kamp beni bekliyor. Şimdi birazcık kurulacağım. Arabayı tam düzleştiremedim. Bir taş falan bir şeyler bulacağım. Onunla düzleştirmeye çalışacağım ki gece biraz daha konforlu uyuyabileyim diye. Sonrasında uh, birazcık dinleneceğim.
Evet arkadaşlar, geldim ben kamp alanıma. Bildiğiniz gibi kurulumu yaptım. Her şey okey. İşte şimdi bir kahve demledim. Kahvemi içiyorum. Birazcık drone ile gezdim etrafta ama çok büyük rüzgar var. Bilmiyorum sesim size nasıl geliyor. Bu rüzgardan dolayı da işte ocağı çalıştırmak, işte ne bileyim çadırın sürekli gözüm o tarafta, hani bir şey <laughs> olacak mı falan diye. Ondan dolayı birazcık bekliyorum. Bu arada söylemeyi unuttum size. Çadırımı yeni aldım. E, şu an siz arkadan görüyorsunuz. E, Thule markasının tepui Autana üç çadırı. İsveç marka bir çadır. Aslında uzun zamandır takip ediyordum, araştırıyordum yurt dışı forumlarda. Okudum. İyi de yorumlar alınca Türkiye'de çok fazla kullanan yok. E, en azından YouTube'da araştıran yok. O yüzden yurt dışı kaynaklarına yönelmek durumunda kaldım. Orada takip ettiğimde bayağı memnun kalmıştım. Ne bileyim yazın falan o lacivert taraf üstten çıkınca tamamen üstü sunroof gibi olabiliyor. Yıldızları izleyerek uykuya dalabileceğim en azından. Bilmiyorum, öyle hayal ediyorum şu anda. Yazın kamplarımda göreceksiniz. Ve aynı zamanda en önemli özelliklerinden bir tanesi çok sağlam olduğu kumaşının, o e, dikkatimi çekti. Hani Türk marka çadırları da eminim ki çok sağlamdır. Ben tercihimi bu çadırdan yana kullandım. Umarım pişman olmam. Umarım güzel olur. İlerleyen zamanlarda bunu da deneyimleyerek aslında şu anda sürekli olarak Instagram'a çektiğim içeriklerde ya da YouTube'a çektiğim içeriklerde şimdi olduğu gibi deneyimliyorum. İlerleyen dönemlerde de bu deneyimlerimden yola çıkarak bir inceleme videosu da çekeceğim. Şu anda sadece deneyimliyorum. Artısını, eksisini. Yani şeyden, e, normal yer çadırından inanılmaz konforlu. Bir kere börtü böcek yazın özellikle çok büyük avantaj. Ya da işte tek başıma gittiğimde ayrı bir güvenlik gibi içim daha rahat oluyor. Çevremdekilerin içi daha rahat oluyor. E, bilmiyorum yani diğer çadırım da var. Marmot çadırım da var. Onu da zaman zaman kullanacağım. Ama şimdilik birazcık daha bu çadırımla devam edeceğim. Gayet güzel, sessiz, sakin. İşte dediğim gibi birkaç karavan var. Balık tutan insanlar var. Onlar da umuyorum ki akşam giderler ve komple burası bana kalmış olur. Manzaram inanılmaz keyifli, çok sessiz. Kahvemi demledim. Kahvemi içeceğim şimdi. Birazcık bir şeyler atıştıracağım. Sonrasında sonrasını bilmiyorum. Keyfime bakacağım.
Evet. Sonunda akşam yemeğine başlayabildim. Öncelikle biberi, soğanı, domatesi doğradım. Mantarları ayıkladım. Şimdi tavanın, döküm tavanın ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra döküm tavam, o zaman eti ve mantarları da atacağım. Mantarları biraz önce atacağım. Eti çok fazla pişmiş sevmiyorum. Ondan dolayı et çok önemli değil ama yani az pişse de ama mantarların pişmiş olması gerekiyor. Bu arada o kadar acıktım ki konuşamıyorum. <laughs> İşte böyle. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet, sonunda yiyebileceğim. Bir tane mantar alayım önce. Hmm. Gerçekten çok acıktım. Etin de tadına bakalım. Binkılıç'tan aldım eti. Buranın kasabından. Pahalıydı mağalıydı ama güzel valla. Bu arada bu menü için de arkadaşım Eray'a teşekkür ederim. Onunla geçtiğimiz hafta Menekşe Yaylası'na gitmiştik. Kocaeli'ye bağlı olan. Gayet güzel. Hatta kar yağdı falan. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Hatta ekranınızın sağ alt köşesinde şu anda altı üstü geziyorum Instagram hesabımı görüyorsunuz. Abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Onunla birlikte gitmiştik. Bayağı kar kampı oldu bir anda. Hiç beklemiyordum kar yağmasını. Kar kampı oldu. Gittik, onunla birlikte yaptık. Eve geldim. Kurgu programına attım görüntüleri. Bir baktım mikrofonum bozulmuş herhalde. Altta kötü bir sinyal sesi. Bilmiyorum neden oluyor. Bilenler varsa yazarsa çok sevinirim. Önümüzdeki hafta da servise göndereceğim büyük ihtimalle. En azından bir baksınlar. Ya da bir fotoğrafçıya gidip orijinal Rode yaka mikrofonu onunla birlikte bir deneme yapacağız. Bir yandan yemeğimi de yiyeyim. Bakalım işte öyle. Onunla, ona söylemiştim. Yarın böyle böyle gidiyorum. Senin yaptığın yemeği yapacağım diye. Vallahi onun da o zaman da ellerine sağlık. Şimdi de ellerine sağlık. Gayet güzel oldu. O zaman bana afiyet olsun. Bu arada bahsettim ya Instagram hesabım diye. Bakar mısınız şuna? Ama internet çekmiyor çok fazla.
Bu tarz bilgileri de e, aklıma geldikçe vereceğim. Burada internet çok fazla çekmiyor. En azından bu tepede, bilmiyorum karşı taraflarda nasıl olur. E, birazcık o videoyu Instagram'a yükleyebilmek için bayağı dolaştım buralarda. Tam arka taraflarımda bir yerde yüklemeyi yapabildi ama zor bela. Yani ben paylaştıktan iki saat sonra falan yükleyebildi. Öyle söyleyeyim. Beni lafa daldırmayın. Konuşturmayın. Soğudu. Biraz sonları soğusa da doydum. Doydum gerçekten, çok şükür. Şimdi artık hava kararıyor. Yavaş yavaş güneş gidecek. Ben birazcık etrafı toparlayacağım. En azından bunları suya tutacağım. Ondan sonra radyom var. Radyomu dinleyeceğim. Çay ya da kahve demlerim. Ya büyük ihtimalle çay demlerim. Onunla birazcık zaman geçiririm. Birazcık göl kenarına inerim. Oralarda birazcık bakınırım. Yürürüm. Ondan sonra da yatar uyurum. Zaten sabah erkenden geldim ben buraya. Bayağı erken saatti kalktığımda. Gece geç yattım. Sabah erken kalktım. Hazırlanmam, duş almam, işte eşyaları arabaya götürmem falan. Yoruldum. Hatta gün içerisinde de e, hamakta birazcık kestirdim yani. İyi oldu benim için. Böyle. Şimdi de artık etrafı toparlayacağım. Ondan sonra keyfime bakacağım. Hava kararmak üzere. Yarın sabaha kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Kahvaltımı yapacağım şimdi. Dün gece nasıl uyudum? Gayet güzel, keyifli bir akşam geçirdim. Gece de hiç kalkmadım. O da çok güzel. En nefret ettiğim şey çadırdan gece yarısı kalkmak. Öyle de bir şey olmadı. Ondan dolayı çok mutluyum. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Belki bir kahve içerim. Toparlanırım. İlerleyen saatlerde yağmur yağabilir. Ondan dolayı da çadırımı ıslak ıslak tutmak yerine kahvaltımı bitirdikten sonra hala yağmamışsa yağmur, o zaman çadırımı toplayacağım. Bakacağım duruma göre. Şimdi kahvaltı hazırlıkları başlasın. Ama önce bir su kaynatmıştım. Çayımı içeceğim. Çayımı içerken de kahvaltımı hazırlayacağım.
Yağmur yağacak deyip güneşin çıkması da ayrı bir tutarlılık oldu benim için. <laughs> Bu konularda benim gibi olmayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Birazdan çadırımı toparlayacağım. Malzemelerimi yerleştireceğim. Hamağımı çıkaracağım vesaire derken çadırımı kapatacağım. Ondan sonra gitmeye hazır olacağım. Arkamda müthiş bir manzara görüyorsunuz. Gerçekten çok keyifliydi. Çok memnun kaldım. Kimseler yoktu. O yüzden eğer siz de gelmek istiyorsanız buralara gelebilirsiniz, uğrayabilirsiniz. En azından ben beğendim. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ki yorumu çok önemsiyorum. Lütfen yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.